Bir C S G O videosuyla birlikteyiz. Bugün C S G O e, silahları C S G O silahları nasıl daha yere düştü mü veya elinizde daha gerçekçi göstereceğini göstereceğim. Şimdi YouTube'a Sami Ozan e, Sami Ozan How to Change P W Models in C S G O Mobile. İşte bunu yazıyorsunuz, aynısını. Sonra bunun linkinden Mediafire'dan indiriyorsunuz. Sonra RAR'a geliyoruz. RAR reddet diyoruz. Download. Ee, sonra download'a bastıktan sonra ee, neydi be? Hangisiydi bunlardan? Evet, buydu. C S G O P Models, Models işte o. Buna basıyoruz. Ve buraya çıkart diyoruz. Evet, çıktı. Buna tıklıyoruz. Sonra Models. Yok. Models'e tıklamıyoruz. Model, Models'e basılı tutuyoruz. Kes. Cihaz depolaması. Android. Data. Aşağı iniyorsunuz. C S G O Mobile. V dokuz Sami Ozan. Cache. C S Strike. Ve buraya atıyorsunuz. Şuraya basarak. Dondu. Şuraya basarak atıyorsunuz. Hop. Bunu da hepsini değiştir diyoruz. Evet, geldi. Sonra çıkıyoruz. Hemen girelim oyunumuza. C S bir nokta altı client'ı başlat. Evet, yeni oyun hemen. Ee, Dust ikide deneyelim. Tamam. Bu arada söylemeyi unutmuş olabilirim. Videoya geçmeden önce benim ve benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve o güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ve Gel Bro diye bir tane kanal var. Benim arkadaşımın kanalı, ona da gidip abone olup like atarsanız sevinirim. Ona da güzel yorumlarınızı bekletiyorum. Ee, hemen oyuna girelim. Yani farkı göstereceğim size. Counter Strike olalım. Şu botu durduralım. Buy. Refleks, A U G. Mesela A U G'a şöyle bakalım. Şöyle attım. M dört'ü aldım. Bildiğiniz gibi A U G böyle değildi. M dörde bakalım. Hop, yanlış.
Şöyle attık ve aradaki farka bakın arkadaşlar. Böyle ve böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikisi de böyle oldu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve o güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ee, sadece bu silahlar da olmuyor. Tüm silahlar da oluyor. Mesela şunu da atayım. Bunda tabancalarda çok olmuyor ama az oluyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve o güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ee, görüşürüz arkadaşlar.